Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Polly Pocket kutusu açacağım. İçinde bir sürü malzeme var, kıyafetleri. Arkası da böyle. Kıyafetleri böyle. Bir tane de Polly Pocket kızımız var. Hemen açmaya başlayalım. Arkadaşlar biraz zor açılıyor. Şurasını yırtalım. Ve en heyecanlı yerine geçelim. Bakın, ana kıyafetlerinin birazı çıkmış. Bakın böyle güzel kıyafeti var. Botları var. Giysisi var böyle kıyafeti. Bunu saçına takıyorsunuz. Bu çanta. Allah. Allah. Çıkamadı arkadaşlar. Bu da yemek. Diğer kişi yere çıktı. Şöyle güzel kıyafetleri var. Burada pizza yiyebiliyor. Ormancılık kıyafeti. Kızımızı da çıkaralım. Biraz zor çıkıyor. Hoppalak. Bakın kızımız böyle. Saçları örülük. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.